Videoyu sese çeviriyoruz. Buyurunuz. Evet arkadaşlar, benim çok sevdiğim bir şarkı var. O da şu Neyse grubunun Siyah diye bir şarkısı var. Belki bilirsiniz. Hemen şöyle kısaca bir izleyelim. Evet, bu video klibini ben, e, sese çevireceğim. Nasıl yapacağım? Buradan hemen After Effects'ime bu video klibini atıyorum. Daha sonra buradan kompozisyon oluşturuyorum kendi boyutlarında. Hemen şöyle bir izleyelim. Klibimiz geldi buraya normal düzgün bir şekilde. Şimdi ne yapacağız? Buradan hemen yukarıdan bazen şey düşünülebiliyor arkadaşlar. Buradan işte şuradan gözünü kapatayım. Öyle e, render almaya çalışayım. Mesela bunlara gerek yok. Burayı sabit bırakabilirsiniz. Yukarıya gidiyoruz ve buradan Media Encoder kuyruğuna bu videoyu bir atalım bakalım. Oradan birkaç işlem yapacağız. Şimdi Media Encoder e, açılıyor. Hemen şuradan arkadan After Effects'i de kapatayım. Evet, buraya geldi. Şimdi normalde biz eğer e, video üzerine çalışıyorsak burada otomatikman, otomatikman muhtemelen H iki yüz altmış dört veya başka QuickTime formatları vesaire gelebilir. E, biz sadece sesi almak istediğimiz için buradan format kısmından gelip M P üçü buluyoruz. M P üçü seçiyoruz. Otomatik olarak videoyu dışa aktar kısmı sönüyor. Yani az önce gözünü kapatmak vesaire gerek olmadığını işte burada anlıyorsunuz. Zaten otomatikman sadece sesi alıyor M P üçü e, ayarladığınızda. Hazır ayar kısmında M P üçün kalitesi yüz yirmi kilobayt ya da yüz doksan iki ya da iki yüz elli altı kilobayt gibi manuel ayarlarını yapabilirsiniz burada hazır ayarlardan. Ya da aşağıdan temel ses ayarlarından da değiştirebilirsiniz. Sesin kalitesini, kodek kalitesini. Örneğin hazır ayarlardaki yüz yirmi sekiz kilobaytı otomatikman iki yüz elli altıya çekerseniz aşağıdaki temel ses ayarlarındaki kodek kalitesi, yani şu kısım hızlıdan yükseğe geçecek otomatik olarak. Bastığınızda bu ayarlar burada otomatikman aslında bunun bir kopyasını, e, o kopya işlevini görüyor. E, buradan tamam dedikten sonra sesi alacağımız yeri de seçelim ve şuradan yeşil oka basalım. Şimdi bakın artık az önce videom vardı. Şimdi onu ben sadece bir ses dosyasına M P üç formatına çekmiş oldum. Son bir detayla videoyu kapatayım. Eğer projeniz kaliteli işlerle uğraşıyorsanız, eğer sesinizin daha kaliteli olmasını istiyorsanız M P üç değil de wav formatında almanızı tavsiye ederim. Çünkü wav formatı dijital sıkıştırılmaya uğramamış ham seslerdir. M P üç ise dijital sıkıştırmaya uğramış seslerdir. M P üçün boyutu muhtemelen şöyle normal bir, işte şurada mesela bakalım hemen bu örnekten bak yola çıkalım. Burada M P üç olarak çıktı aldık. yedi megabaytlık bir e, boyutu var. Bunu biz wav formatında alsaydık muhtemelen şöyle elli megabayt civarında olacaktı. Onu da e, söylemiş olayım. After Effects ileri düzey eğitim <laughs> Ayrıca müteşekkir olurum. Müteşekkir olurum. <laughs> Kanalıma da abone olun ha. Lütfen. Hoşçakalın.